Yasaklamış. Evet. Ya ne kadar yersen ye ya. Ne kadar zengin olursan ol. Ne kadar zengin olursan ol. Ne kadar yiyebilirsin?
Yarım ekmek.
Doyuncaya kadar. Ne kadar zengin olursan ol, doyuncaya kadar yersin ya. Pirzola yedin, doydun. Bitti ya. Ötesi yok ya. En fazla bir kiloya, iki kiloya. E ne olacak? Ben de çorbaya doğradım ekmeği yedim. Ben de doydum, sen de doydun ya. Ne olacak? Doyuncaya kadar zenginsin. Zenginlik bu kadar ya. Ne olacak yani? Allah için yemedikten, Allah için o yediğin gücü Allah için, Allah'a ibadet için sarf etmedikten sonra yesen ne olur hayvan gibi? Bak aslanlar hep et yiyor değil mi? Ne olacak? Hayvan. Sen de bütün gün ye, pirzola ye, biftek ye. Allah'a ibadetle harcamazsan onu, o gücü ne kıymeti var ki? Teheccüde kalkmak için kendini zorlamazsan, sabah namazını kaçırabilirsen, ne kıymeti var yediklerinin, içtiklerinin? Yediğimiz Allah'a ibadete kuvvet olmuyorsa haybeye yiyoruz demektir. İşkembeyi şişiriyoruz, başka bir şey değil. Evet, ne kadar zengin olursan ol, doyuncaya kadar yersin diyoruz ama ya eski ümmetler varmış, topluluklar varmış. Bugün de mankenler yapıyormuş aynısını. Şimdi güzel yemek var. Yiyor, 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 yiyor. Şimdi çok yese kilo alıyor ya. Yiyormuş, doyuyormuş. E gözü aç. Gidiyormuş, affedersin, kusuyor onu.
Tabii.
Geliyor sıfırdan yine aynı yemek. O lezzet, o tatı yine almak için yine yiyorlarmış.
Tabii.
Bugün mankenler yapıyormuş bunu. Eski topluluklar da varmış. Etiler mi, Sümerler mi dediler. Geçen bir kardeş <laughs> söyledi böyle. Yiyor yiyor. Sonra hepsini çıkartıyor.
Tekrar ya.
Çıkartınca tekrar mide boşaldı ya. Açlık hissi geri geliyor. Bir daha yiyor. Hayvanlardan beter ya. Hayvan bile doyunca bırakıyor değil mi? Allah Allah. Ne acayip bir zaman. Evet, demek ki böbürlenmek için, yarış için sofralar hazırlayanların yemeğini yemeyi yasakladı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.